Evet, Ahmet Nazif'in bir fıkrasıdır. Kıymetli üstadım, yüksek şahsiyetinizin aczi ve fakrı içinde inayet-i Rabbaniye ve rahmet-i ilahiye ile Kur'an-ı Mucizbeyan'ın icazlarını güneşin parlak ve keskin şuaları gibi kalplerimize nüfuz ettiren ve hakaiki diniye ve imaniyenin dalalete yüz tutan zayıf ve aciz müminlerin halası ve selameti ve hidayete çıkarılmasına hadim ve Kutsi Risale-i Nur'un elbette bir hadi ve bu zamanın muhtaç bulunduğu bir sahibi zuhur namını taşıyacağı şüphesizdir. Evet, buraya bir kez daha bakalım. Ahmet Nazif abi, Kastamonu, İnebolu'lu. Üstad Hazretleri Kastamonu'ya gelince bin dokuz yüz otuz sekiz senesinde Risale-i Nur'u tanımış. Üstad Hazretleri bin dokuz yüz otuz beş senesinde Eskişehir hapsine giriyor. Eskişehir hapsinde ne kadar kalıyor Eskişehir hapsinde? dokuz ay on gün değil mi? Eskişehir hapsinde. Denizli hapsinde on bir ay. Afyon hapsinde de on dokuz ay kalıyor. Tam anne karnına kadar kalmış yani şeyde, Eskişehir hapsinde. Daha sonra Üstad'ı Eskişehir hapsinde Kastamonu'ya sürüyorlar. Kastamonu'da evet merkezde hizmet olmuş ama tabii çok şiddetli bir tazikat var. Daha çok hizmetler İnebolu, yani Kastamonu ilçelerinde daha çok olmuş. Küre'de, İnebolu'nda, Taşköprü'de, demek oralarda Risale-i Nur'u çok tanıyan, istifade edenler olmuş. Ama İnebolu'nun en mühim hususiyeti de nasıl Isparta, Sav'da teksir makinesi Risale-i Nur neşredilmiş. İnebolu'da da yine teksir makinesi de küçük bir Isparta hükmüne geçmiş. Orada da Risalelerin neşri yapılmış. Ahmet Nazif abi hem kendi istifadelerini şimdi izah edecek hem de Risale-i Nur'u okumakla ne gibi inayetlere mazhar olmuş. Bu inayetlerde misaller verecek. İnşallah onları maddeleştirelim hatta aklımıza kalsın diye. Demek ki Risale-i Nur okumanın e, dünyevi neticeleri de var. E, imanı kurtarmak gibi, pek çok demek nur talebelerin dualarına mazhar olmak gibi, uhrevi neticeleri olduğu gibi.
Rızkında bereket gibi, işlerinde kolaylık gibi, kalbinde sürur gibi, rahatlık gibi, talebelik faziletini almak gibi. Bu da dünya fayda olarak söylüyor Üstad Hazretleri. İnsanlar içerisinde faziletli bir insan olmak nedir? Dünya bir fayda. Beş faydadan bir tanesi olarak Üstad bunu da söylüyor. Bunun bir tatbikatı olarak işlerinde nasıl böyle kolaylıklar olmuş, rahatlık olmuş, suhulet, nasıl kalbinde sürur olmuş, nasıl rızkında bereket olmuş, bunlardan misaller demek gelecek inşallah. Üstad Hazretlerinin o e, iddiasına müşahhas bir misal olmuş oluyor. Şimdi şu cümlelere bir kez daha bakalım. Hakikaten Risale-i Nur'u bak daha ilk defa mektup yazıyor. İlk mektubu. Ama ne kadar güzel anlamış. Ahmet Nazif'in bir fıkrasıdır. Kıymetli üstadım, yüksek şahsiyetinizin aczi ve fakrı içinde. Yani senin öyle bir yüksek şahsiyetiniz var ki ben onu tarif etmekten, tavsif etmekten aciz ve fakirim. Böyle gidiyor. Yüksek şahsiyetinizin aczi ve fakrı içinde inayet-i Rabbaniye ve rahmet-i ilahiye ile Kur'an-ı Mucize Beyan'ın icazlarını, mucizeliklerini güneşin parlak ve keskin şuaları gibi kalplerimize nüfuz ettiren, güneşin parlaklığı, keskin şuaları nasıl demek insanları aydınlatıyor, ısısıyla, hararetiyle, demek renkleriyle, akisleriyle demek ki parlak şeylerin yanında hazır nazır. Kur'an'ı da neye benzetmiş? Çok güzel bir teşbih. Güneşe benzetmiş. Peki Risale-i Nur nedir? Güneş demek Kur'an'sa Risale-i Nur nedir? O da o güneşin demek ki ışıklarını, hararetini, renklerini demek ki insanların kalplerini nüfuz ettirmek noktasında vazifeli diyor. Yani güneşin ışığı hükmünde güneşin zatı var. Bir de onun neyi var? Harareti var, renkleri var, akisleri var. Onları demek Kur'an-ı Mucize'nin icazlarını güneşin parlak ve keskin şualar gibi gayet demek büyük bir tarzda, parlak bir tarzda o hakikatleri kalpler demek nüfuz ettirmek noktasında Risale-i Nur'un vazifesi var. Peki Risale-i Nur'un bu vazifesini kim vermiş dersek? Bir, Cenab-ı Hakk'ın inayeti. İki, Cenab-ı Hakk'ın rahmeti demek ki bunu nasip etmiş. Nasıl ki maddi hayatın idamesi noktasında maddi rızka ihtiyacımız var, değil mi? Maddi rızık olmasa vücuda gelmek, vücuda devam etmek, hayata mazhar olmak mümkün değil. Öyle de manevi demek ki rızkı da Cenab-ı Hakk'ın inayeti, rahmeti iktiza ediyormuş. Maddi rızık Cenab-ı Hak inayeti, rahmeti olduğu gibi manevi rızık da Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle, rahmetiyle.
O zaman mutlaka açlıktan ölmek yoktur demek ayeti. Yani Allah demek vücut vermiş, hayat vermişse o hayat devam edecek, rızkı verecek. Cenab-ı Hak bu aleme göndermişse, bu alemdeki maksat iman, İslam'sa elbette o manevi rızıkları insan yetişecek demek ki rızıkları ne yapacak? Gönderecek. Açlıktan ölmek olmayacak. Bu Cenab-ı Hakk'ın inayetinin, rahmeti neymiş? Gereğiymiş. İşte Cenab-ı Hakk'ın inayeti, rahmetiyle Kur'an'ın o yüksek, derin, parlak hakikatlarını insanların demek kalplerine nüfuz ettiren demek ki Risale-i Nur var. Ve hakaik-i diniye ve imaniyenin dalalete yüz tutan zayıf ve aciz müminlerin halası ve selameti ve hidayete çıkarılmasına hadim ve kutsi Risale-i Nur'un. Risale-i Nur'un bir vazifesi daha söyledi. Demek ki ehli imanın kalplerine imanın nurlarını nüfuz ettirdiği gibi diğer tarafta dinin hakikatlarını, imanın hakikatlarını dalalete yüz tutan zayıf ve aciz müminlere ne yapıyormuş? Götürüyormuş. Onların kurtulmasına, halasına, selametine, hidayete çıkarılmasına hizmet ediyormuş. Bu noktada demek Risale-i Nur'da bu noktada hizmet cihetiyle bir kutsiyeti varmış Risale-i Nur'un. O zaman Risale-i Nur nedir? Bak Risale-i Nur tarif ediyor. Elbette bir hadi, hadi ne? Hidayete vesile olan ve bu zamanın muhtaç bulunduğu bir sahibi zuhur namını taşıyacağı şüphesizdir. Büyük zatlar demişler ki hep birisi gelecek. Demek birisi gelecek yani birisi görünecek gelecek. Herkesin beklediği birisi var. İşte onun demek ki zahir olduğu olması Risale-i Nur'a bağlamış. Demek ki Risale-i Nur nedir dersek, Risale-i Nur dalalete yüz tutmuş kalpleri bile imana, hidayete de vesile edecek. Ehli imanın imanlarını inkişaf ettirecek bir hadiymiş demek ki. Ve yüzyıllardır demek beklenen o büyük demek ki hidayet vesile olacak sahibi zuhur namını taşıyormuş Risale-i Nur. Bunu tanımış ve anlamış yani bunu. Onun için böyle çok sıkı sarılmış yani Risale-i Nur'a sırrı sarılması, bütün tehlikeleri göze alması anladığı katı bir hakikate dayanıyor. Binaenaleyh hem Kur'an'ın tercümanı ve dellalı ve hem de bu Risale-i Nur'un müellif ve hadim-i yeganesi bulunmanız, hem de aciz ve fakir bir nefer iken manevi hizmetinizle müşriyet dereceyi aliyesine terfi ve tefeyyüze istihkak kesbetmiş bulunmanızdır ki, alem mutlak, hakim mutlak, kadir mutlak olan Zülcelal Hazretleri bu kutsi vazife-i aliyeyi kıymetsiz gördüğünüz çok kıymetli ve faziletli ve feyizli ve âli derecelerde yüksek bir dellala tevdi ve nasip ve bilhassa memur etmiştir. Haza min fadli Rabbi.
Evet. Şimdi Risale-i Nur bu zamanın bir hadisidir dedi. Risale-i Nur sahibi zuhurdur dedi. Bunun neticesi nedir dersek, yani hadi olmanın, sahibi zuhur olmanın demek ki neticesi nedir? Buna bina edilen hüküm şu, netice şu. Kur'an'ın tercümanı, insanların hidayete vesile olmak noktasında Kur'an'a tercümanlık yapan, Kur'an'ın dellalı, o hakikatleri başkalarına yayan, neşreden, hem de bu Risale-i Nur'un müellif ve hadim yeganesi bulunmanız, Risale-i Nur'u telif eden bu maksatla ona yegane hizmetkar bulunmanız, hem de aciz ve fakir bir nefer iken, bak Bediüzzaman kendisi böyle gösteriyor, aciz ve fakir bir nefer iken manevi hizmetinizle müşriyet dereceyi aliyesine terfi ve tefeyyüze istihkak kesbetmeniz bulunmanızdandır ki. Bak, aciz fakir bir nefer ama öyle bir hizmeti var ki o hizmetiyle ne yapmış? Manevi hizmetinizle müşriyet dereceyi aliyesine terfi etmişsiniz. Müşriyet ne demek? Maraşallık. Neferlik nerede? Maraşallık nerede? Bak kendisi şahsi hayatında aciz, fakir bir nefer ama öyle bir hizmet var ki o manevi hizmetiyle ne yapmış? Manevi mertebe olarak maraşallık demek ki âli derecesine terfi ve tefeyyüze, hatta o mertebeye demek ki çıkartacak, feyzlenmeye vesile olacak demek ki bir makama istihkak kesbetme, kesbetmiş bulunmanızdandır ki alim mutlak, hakim mutlak, kadir mutlak olan Zülcelal Hazretleri bu kutsi vazife-i aliyeyi kıymetsiz gördüğünüz, şimdi burada kıymetsiz gören kim? O zaman kendi nefsini kıymetsiz görüyor. Ne, nefis cümleden etna. Kendisi kıymetsiz görüyor. Ama Allah ona öyle bir vazife vermiş ki o vazife kime verilebilir?
Maraşala verir.
Evet, çok kıymetli ve faziletli. Bak kendisi kıymetsiz görüyor ama o vazife ancak çok kıymetli, faziletli, feyizli ve âli derecelerde yüksek bir delala, dellala tevdi ve nasip ve bilhassa memur etmiştir. Böyle yüksek bir makam olmasa verilir mi ona öyle bir vazife? Verilmez. O zaman böyle bir vazife verilmesi onun makamının da büyük olduğunu ne yapıyor? Gösteriyor. Haza min fadli Rabbi. Tabi bu Cenab-ı Hak nedir? Fazlındandır.
O zaman böyle bir zatın demek ki bulunması bize şunu getirmesi lazım. Biz aciz ve asi ve günahkar hizmetkarlarınızı dahi lütuf ve keremiyle irşada ve hidayete siz üstadımızı rehber ve mürşit ve vasıta buyurmuştur ki ebedi minnet ve şükranlarımızı ebede, edadan aciz bulunuyoruz. Madem ki Kur'an'ın yüksek hakikatlerini kalplere nüfuz ettiriyorsunuz, Hadi ismine liyakat kesbetmişsiniz değil mi? Sahibi zuhur olmuşsunuz. O zaman kendinize size kıymet vermiyorsunuz, bir makam vermiyorsunuz ama ancak bu vazife en yüksek makamda olan birisine demek verilebilir. O zaman biz de demek senin irşadından, hidayet vesile olmandan ne yapıyoruz? İstifade etmeye çalışmamız lazım gidiyor. Senin bu hizmetlerin dolayı da demek ki bize olan düşen şey nedir? Ebedi minnet ve şükranlarımızı edadan aciz bulunuyoruz. İşte üstadım, çok kıymetli arkadaşımız ve hizmet-i Kur'aniye'de kıymetli refikimiz, refakat eden, beraber bulunan ve şerikimiz, ortağımız Küçük Hüsrev ve Mehmet Feyzi'nin mektubundan başka yerde ve mahalde mevsimsiz olduğunu idrak ederek bu hakki kelimeyi ve mübarek ismi şerifi Risale-i Nur'a dahi henüz zahiren takmak haddim değildir ve istimalinden hazer ediyorum, sakınıyorum. Çünkü üstadımın izin ve müsaadesi olmadıkça bu gibi lakapların kıymeti olamaz. Ancak Risale-i Nur'dan aldığım ilham üzerine muhitimizde birinciliği ihraz eden bir kardeşimiz olan Feyzi'nin mektubunda bahsedilmesi sırf hüsnü niyet ve fartı mertubi, merbutiyet ve sadakattan ve ihlastan doğmuştur. Şimdi diyor ki Mehmet Feyzi abi de Üstad Hazretleri'nin yüksek bir makamda olduğunu, bu asırda vazifede olduğunu, hidayete vesile olduğunu, hadi olduğunu beyan etmiş. Onun beyanı diğer abilere ne yapıyor? Cesaret veriyor. Çünkü üstadın böyle kabul etmeyeceğini, hatta tekdir edeceğini yani korktuğundan dolayı demek beyan edemiyor. Kalbiyle, vicdanıyla anladığı bir mana var ama ortaya koyamıyor. Ama Feyzi abinin demek mektubundan bundan bahsetmiş olması ona ne yapmış? Cesaret vermiş. Ama diğer taraftan da ne yapıyor? Ee, bir tekdir olur mu diye bir e, endişesi var. Bu isharın hatasından hadis olan meşguliyetinize sebep verdiğimden çok müteessir oldum. Af buyurunuz. İkaz ve irşad edici nimet ve himmet-i itabınızla af buyurulmasını Risale-i Nur'un manevi tokatlarından muhafaza edilmekliğimizi kemal-i hulusla istirham eylerim. Üstad Hazretleri demek makam vermesini istemiyor.
Acaba bu ünvanı vermekle, onun hakim makamını demek beyan etmekle meşguliyetinize sebebiyet verdiğimden, demek ki sizi meşgul ettiğimden çok müteessir oldum. Af buyurunuz. İkaz ve irşad edici nimet ve himmet-i itabınızla af buyurulmasını ve Risale-i Nur'dan manevi tokatlarından muhafaza edilmekliğimizi kemal hulusla istirham eylerim. Aziz ve kıymetli üstadım, Cenab-ı Hakk'ın lütuf ve keremiyle ve hadsiz ihsanıyla intisaben hizmet-i kutsiyesinde bulunduğum Risale-i Nur'un maddi ve manevi pek çok kerametlerini ve bereketlerini aynı yakin görmüş ve lezzetini tatmış olan bu aciz hizmetkarınızın noksanlarını hüsnü niyete ve hulusu kalbine bağışlamanızı rica ederken bu mübarek Risale-i Nur'un pek çok kerametlerinden birkaçını arz ediyorum. Demek Risale-i Nur'un içerisine dahil olunca Risale-i Nur'un pek çok kerametlerini, bereketlerini de görmüş, lezzetini tatmış demek bir talebe olarak kendini tarif etmiş. Kim de samimi olursa, daire içerisine girerse elbette pek çok inayata, fuyuzata mazhar oluyor. Şimdi onlardan misaller verecek kendi hayatında. Burası biraz uzun ama biz en azından bir iki tanesi okuyalım. Ne gibi inayetlere mazhar olmuş? Pek çok tabi Risale-i Nur'un kerametlerinden, inayetlerinden birkaçını arz ediyorum. Şöyle ki, evet, şimdi birincisini okuyoruz. Risale-i Nur'un tercümanı ve müellif ve sahibi bulunan zat bin üç yüz yirmi dört ve yirmi beş Rumi senelerinde İstanbul'da iştiharla. Demek ki Üstad Hazretleri bin üç yüz yirmi dört bin üç yüz yirmi beşte İstanbul'da, yani bin dokuz yüz yedi sekiz Meşrutiyet'in ilanında İstanbul'da bulunuyor. Orada meşhur olmuş değil mi? İşte o sekiz taburu bir nutukla da bir itaate getiriyor. Ayasofya Camii'nde demek elli bin kişiye vaaz ediyor. Ondan sonra gazete lisanıyla demek binlerce kişiye hitap ediyor. İlahi demek üstadın e, neyi var? Meşhur olması var. bin dokuz yüz sekizde. Risale-i Nur'un tercümanı ve müellif ve sahibi bulunan zat bin üç yüz yirmi dört ve yirmi beş Rumi senelerinde İstanbul'da iştiharla, <clears throat> İstanbul'da şöhret kazanmakla Bediüzzaman namı ve lakabı altında matbuatın sitayişle neşriyatından, matbuat o zamanki gazetelerin, dergilerin üstadı methetmeleriyle mütehassıs olarak o zaman on yedi yaşımda bulunduğum ve çok cahil ve çocukluk devresindeyken bu mübarek isim kalbimde yer tutmuş. Kendisi görmemiş ama gazeteden demek ki takip ediyor.
Yani e, keramet deyince duyuyor ama herkes ne yapamaz? Kalbini alamaz yani. Çok şiddetli bir muhabbet besleyemez ama o isme karşı ne yapıyor? Kalbinde çok şiddetli bir muhabbeti duyuyor. Nazif Çelebi abi bu mübarek isim kalbimde yer tutmuş ve bu kalbi muhabbet hürmeti için olacak ki bin üç yüz yirmi altı senesinde Hazreti Üstad'ın Bediüzzaman Said Kürdü lakabı altında Karadeniz seyahatinde iki hizmetkarıyla İnebolu'yu ziyaret ederek o zaman İnebolu'nun meşhur ulemasından Hacı Ziya ve diğer ulema arasında vapura teşhir edildiği sırada tesadüfen çarşıda karşılaştığım ve çok derin muhabbet hissiyle bu mübarek zata selam durarak mütebessim ve nurani simalarıyla ve keskin nazarlarıyla selamlarına ve manevi nazarlarıyla iltifatlarına mazhar olduğum günden beri artan muhabbet ve alakamı otuz senelik hatırımdan katiyen silinmediğini aynı görüyordum. Bak şimdi İstanbul'da meşhur olan bir zat var. Gazeteler, dergiler ondan bahsediyor. Ama kalbinde ona karşı çok şiddetli muhabbet hissediyor bak. Daha sonra ondan kaç sene sonra bin üç yüz yirmi beş, bir sene sonra değil mi? bin dokuz yüz on senesi, bin üç yüz yirmi altı senesi.
bin dokuz yüz on iki.
Evet, Üstad Hazretleri doğuya, Van'a gidecek. Ama eskiden nakil vasıtası karayollar şimdi değil. Gemiyle gidiliyor. Sonra e, şeyden, sahilden içeri giriliyor daha sonra. Üstad Hazretleri de demek Van'a gidecek. E, gemiye biniyor İstanbul'dan. Gemi de demek ki şimdiki limanlara uğrayarak gidiyor. Kastamonu demek ki İnebolu'ya da uğramış. Uğramışken oradaki ulemayı ziyaret ediyor. Bak kalbinde yer tutmuş ama yani onun geldiğini falan duymuş değil. Üstad Hazretleri iki talebesiyle beraber oradaki meşhur bir zatı demek ziyaret etmiş. Geri vapura demek uğurlanırken onunla karşılıyor. Kalbinde şiddetli muhabbet taşıdığı kişiler ne yapıyor? Karşılaşıyor. Onun nazarına e, mazhar oluyor. İltifatlarına mazhar oluyor. Şimdi daha sonra yine bak burada tesadüf gözüküyor, tevafuk var. Yani birisi demek ki Kırşehir'e geleceksen Kırşehir'de ondan ne yapacak? Çok sevdiği birisi hemen karşılaşacaksın. İkincisi de o çok sevdiği zattan demek. Birisi bahsedecek. Biraz sonra onu söyleyecek. Ondan sonra ha diyor o Kastamonu'ya gelmişti, ondan işleyecek. Sarhoş birisine işleyecek. O zaman o kişiye kalbinde şiddetli muhabbet besleyen kişiye karşı ne var? Bir sevk ilahi var. Demek İnebolu'da demek ki onunla karşılaşması birinci defa. İki defa da o sarhoş kişinin Kastamonu'ya büyük bir zat gelmiş dediği kişinin Bediüzzaman olduğunu demek ki anlaması, onu ziyarete gitmesi. Bunlar demek ki hiçbiri tesadüfi değil.
Tahminen ve takriben altı sene evvel bir gazete sütununda Isparta'da halkın fazla alaka göstermesinden, din ve iman telkin etmesinden ürken ehli dünya tarafından tevkif edildiğini teessürle okumuştum. Yani Eskişehir hapsine gönderildiğini teessüfen okumuştum. otuz senelik uzun bir zaman içinde bir defa böyle acı haberi aldığım halde akıbetinden katiyen başka bir malumat edinememiştim. on seneden beri Cenab-ı Rabbül Alemin Hazretlerinden niyazımda daima beş vakit dualarımda Ya Rab bana bir mürşid-i kamil ihsan buyur niyazındayken bundan üç sene evvel yani Hicri bin üç yüz elli yedi ve miladi bin dokuz yüz otuz sekiz senesinde İnebolu'da bir kahvede Kastamonu bir zavallı sarhoşun sitayişle methederek bahsettiği bir zatın Kastamonu'da mevcudiyeti ve menfi olarak nefyedilerek bulunduğunu işittim. Dikkat ettim ve tahkik ve tamik ettim. Derinden araştırdım. Anladım ki otuz senedir kalbimde saklı olarak taşıdığım o zamanki Said-i Kürdü olduğunu hayretle öğrendim. Ve kalbimdeki sevgi günler geçtikçe ateşlendiğini hissettiğimden her tehlikeyi göze alarak ziyaret edip mübarek ellerini öpmek lazım ve şart olduğunu bildim. Demek ki kalben çok işte muhabbet besliyor, kalbine böyle muhabbet düşmesi, daha sonra onunla ilk defa demek İnebolu'da vapura teşhir edilirken demek ki karşılaşması, ikincisi de kahvehanede demek hiç alakası yok. Yani sarhoş birisinde demek onu methederek bahsederken o olduğunu anlaması, o zaman ona karşı demek ki bir sevkin varlığını yapıyor, anlıyor. Daha sonra da her tehlikeyi göze alarak, çünkü Üstad Hazretleri karakolun karşısında gelen giden ne yapıyor? Takip ediliyor, ismi alınıyor. Her tehlikeyi göze alarak ziyaret edip mübarek ellerini öpmek lazım ve şart olduğunu bildim. Ve ziyaretimde eski Said'in ismi mübarekleri Bediüzzaman Said Nursi ve Risale-i Nur'un müellifi ve sahibi olarak buldum. Kemali aşk ve ihlasla sarıldım ve benim yegane mürşidim ve rehberim ve büyük üstadım o Risale-i Nur'dur dedim. Demek Cenab-ı Hak Risale-i Nur'a ne yapmış? Sevk etmiş. Ve bana bu hadsiz ihsanatı hidayet ve inayet buyuran Cenab-ı Hakk'a Kur'an-ı Hakîm'in harfleri adınca şükrederek Elhamdülillahi haza min fadli Rabbi dedim. Haşiye. Evet, bazı ehli velayetin ileride talebesi olacak zatlar daha dünyaya gelmeden hissi kablel vuku'un inkişafıyla kerametkârane keşfettikleri gibi.
Bak, ehli velayetin ileride talebesi olacak. Daha dünyaya gelmeden ne yapıyormuş? Hissi kable vukun inkişafıyla keramet, kerane böyle bir talebesinin geleceğini ne yapıyormuş? Keşfediliyormuş, hissediliyormuş. Risale-i Nur talebelerinin mühimlerden birkaç zat dahi çok zaman evvel bir hissi kable vuku ile ileride Said'le alakadar bir surette bir nura hizmet edeceğini hissetmişler. Onun için demek onun şiddetli muhabbeti kalbine gelmiş. Bana bir mürşid-i kamil diye otuz sene boyunca ne yapmış? Öyle bir şey hissettiği için dua etmiş. İşte onların birisi de Nazif'tir. Yani bazen ehli velayet talebesini hissediyor. Bazen de talebe mürşide ne yapıyor? Ee, onunla alakadar olacağını, onun hizmette bulunacağını demek ki hissediyor. Demek Nazif Çelebi abi de öyleymiş demek ki.
Demek ki şu cümle buna bakıyor. otuz senelik iştiyakla on senelik münacat ve niyaz mukabilinde diyor.
Evet. Evet. Demek ki o dualar boşa gitmiyor. Evet, kabul olmuş bir dua.
Yani otuz sene iştiyak var, bir de on sene de münacat ve niyaz mukabilinde siz üstadımızı ihsan buyuran ve kullarının isyanlarına bakmayarak her istediklerini bilen, işiten.
Var. Evet. Bir de şu ifade de benim çok dikkatimi çekti. Mesela e, Said-i Kürdü, Said-i Kürdü dedi. Eski Said döneminde değil mi? bin dokuz yüz sekiz, on dokuz. Üstad Hazretleri şeye geldiğinde de öyle.
İyi oldu.
Ondan sonra yine o sarhoşun bahsettiğinde de Said-i Kürdü diyor. Daha sonra ben diyor ziyaret ettim diyor. Onu ne olarak buldum? Said-i Kürdü demiyor bu sefer. Bediüzzaman Said Nursi olarak, Risale-i Nur'un müellif ve sahibi olarak diyor buldum diyor. Burada da bir işaret var değil mi? Şimdi önceden Üstad Hazretleri Doğu vilayetlerde doğduğu için, büyüdüğü için ona lakap, lakap olarak ne demişler? Said-i Kürdü demişler. Münazaratta da, muhakematta da hep Üstad Hazretleri'nin lakabı Said-i Kürdi. Ama Üstad Hazretleri daha sonralar tavsiye ediyor. Çünkü o zamanlar Said-i Kürdü demek, ben mesela adam Erzurumlu, bu adam mesela Erzurumlu desek bizim için bir damarımıza dokunmuyor. Adam diyelim ki Mısırlı, değil mi? Niyazi Mısri diyoruz. Niyazi Mısri demek bize bir ırkçılık damarı uyandırmıyor yani. Veyahut da Halid-i Bağdadi diyorsa, Bağdat'ta yaşadığı için o isimle demek alınmak bizim bir damara dokunmuyor. Ama şimdi ırkçılık damarı olunca bu asırda Said-i Kürdü deyince hemen bir ırkçılık damarı var gibi anlaşılıyor. Ama o zaman için öyle değil. Onun için o lakap kullanılmış. Üstad'a demek o tabir kullanılmış. Ama daha sonra geldi mi mesela Üstad Hazretleri mesela aynı lakabı kullanmıyor. E, tek ziyarete geldiğinde ne olarak bulmuş? İsmi mübarekleri Bediüzzaman Said Nursi olarak buldum. Risale-i Nur'un müellifi ve sahibi olarak Üstad Hazretleri Kürdi'yi tavsiye ediyor. Said'i Nursi, hatta e, Vilayeti Şarkiye olarak değiştiriyor değil mi?
Kürdistan dağlarını vilayeti şarkı olarak Üstad'ın kendi değiştirmiş yani.
E, evet. Kendi değiştiriyor. Kürdistan demek tabiri var. Yani o bölgedeki dağları öyle tabir ediliyor. O zaman için ırkçılık da akla gelmiyor.
Bir de
Ama ırkçılık meselesi çıkınca Üstad Hazretleri üstünü çiziyor. Vilayeti Şarkiye yazıyor. Nasıl Suriye bir belde, değil mi? Mısır bir belde. Öyle Kürtlerin ekseri yaşadığı yerlerde ne olmuş? Bir belde olmuş yani.
Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde de Kürdistan vilayetleri diye geçiyor.
Nerede?
Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde.
İlk dönemde. Evet. Ama sonra işte başka hisler insanı uyandırdığı için de o isimleri üstadları kullanmamış yani. Buraya kadar bir tane kerameti, yani çok kerametlerin gördüm demiştir. Sanırım pek çok kerametlerden birkaçını arz ediyorum demiştir. Buraya kadar bir keramet. Keramet nedir? Hülasa etmeye çalışalım. Demek ki gazeteden, dergiden duyduğu bir hisse karşı kalbinde çok şiddetli muhabbet beslemez ama o ne yapmış? Çok şiddetli muhabbet kalbe düşmüş. Çok şiddetli muhabbet ettiği kişiyi İnebolu'da tevafuken demek ki görüyor. Daha sonra kahvehanede demek ki onun Kastamonu'ya geldiğini yine tevafuken demek ki işitiyor. Bu da demek o kalbinde işte muhabbeti zata bir e, Cenab-ı Hakk'ın sevki olduğunun alameti, bir keramet olmuş. Evet. Diğerlerini inşallah önümüzdeki hafta okuyalım.
Şu geldi.
Peki. Allah rızası için El Fatiha.